Günaydın, Yatırımcı Rehberi ile karşınızdayız. Bugün konut sektörünü konuşacağız, ev fiyatlarını konuşacağız. Konuğumuz Dumankaya İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Dumankaya. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Önce bir piyasalar nasıl bir başlangıç yaptı ona bakalım. Sizi de ilgilendiriyor sonuçta kurdaki hareketlilik. Borsa İstanbul artıda bir başlangıç yaptı. %1 artıda 86.352 puanda. Dolar tarafında bir gevşeme var. Dolar 2.44.20'den başladı. 2.43.81, 2.44'ün de altına geldi. Dolar gevşiyor. Geçtiğimiz hafta 2.51'e çıkmış ve rekor kırmıştı. Hatırlayacaksınız. Euro ise 2.78 seviyesinde. Faize bakalım. Gösterge tahvilin bileşik faizi %8.13. Emtia fiyatlarında Brent ham petrol dün 61 dolar seviyesindeydi. Bugün 59 dolar seviyesinde. Altın onsu ise 1215 dolarda. Orada da yukarı yönlü bir hareketlilik var. Dün 1205 dolara kadar gerilemişti. Kapalı çarşıda Cumhuriyet altını nasıl bir başlangıç yapıyor? 635 lira seviyesinde. Evet, konuğumuz Dumankaya İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Dumankaya. Tekrar hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi yatırımcı rehberi tabii hem piyasaları konuşuyoruz, faizi, doları konuşuyoruz. Türkler için de bizler için de özellikle konut bir yatırım aracı olarak da görülüyor.
Tabii ki.
2015'ten ne bekliyorsunuz? 2014'te satışlar arttı, bir rekor kırıldı ancak İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde satışların düştüğünü gördük. Konut satışlarının bir önceki yıla göre düştüğünü gördük. 2015 yılı ile ilgili beklentileriniz neler satışlarla ilgili?
Yani biz aslında 2013'ten 2014'e geçerken tabii ki 2014'teki beklentimiz çok daha yüksekti ama seçimlerin olduğu, bir takım Türkiye'nin etrafındaki coğrafi olayların getirmiş olduğu bir takım handikapları gördük. Bir de siyaset gerçekten çok gerilimli olmaya devam etti. Tüketici belki de bazı noktada beklemeye geçti. Aslında bu rekor söylemlerine ben bakıyorum da bizim açımızdan 2013 ve 2014 hemen hemen birbirine benzer bir süreçte geçti.
Hı hı.
Bence 2015'te aynı şekilde devam edecek. Yani Türk ekonomisinden şu anda çok ayrışmadı gayrimenkul sektörü. Yani Türk ekonomisi yavaş yavaş ivmelenerek gidiyor, düşe kalka ilerleyerek gidiyor.
Büyüme hızı yavaşladı Türkiye ekonomisinde.
Evet, gayrimenkul sektörü de bence öyle gidecek.
O da yavaşladı.
Ama gayrimenkul sektörünün ayrıştığı noktalar kriz zamanlarında oluyor. Çünkü direkt güvene ve psikolojik algı oluştuğu için eğer Allah göstermesin Türkiye ekonomisinde bir problem veya tüketicinin zihninde oluşan algı aşağıya doğru olduğu zaman gayrimenkul sektörü çok hızlı bir şekilde ayrışıp daha da aşağıya doğru gidiyor. Toparlanma döneminde ise yine Türk ekonomisinin ayrışıp hızlı bir şekilde toparlanabiliyor. Ama bir yandan da böyle oluyor. Şu anda ise paralel bir şekilde, yani Türk ekonomisine paralel bir şekilde gidiyor.
2015'te biz öyle görüyoruz. Temkinli bir iyimserlik var. Yani bir rekorların olduğu bir yıl olarak görmüyoruz. Biz İstanbul'da konut yapan ve markalı konut içinde olan bir firma ve belirli bir segmentte oluşan geniş bir banta hitap eden bir firma olduğumuz için çok rahatlıkla bunu görebiliyoruz. Çok müthiş bir yükselme, müthiş bir rekorlar yok. Çok müthiş bir düşüşler de yok. Belirli bir ivmeyle gidiyor.
İvmeyle.
İnşallah 2015'te böyle gidecek.
Şimdi peki tüketiciler açısından kurdaki artış nasıl etkili oluyor? Kur rekor kırıyor dedik. Geçtiğimiz hafta 2.51'e çıktı.
Evet.
Bu ortamda tüketiciler nasıl hareket alıyor?
Kurun artışı aslında 2002 yılı öncesine geldiğimizde krizlerle yalpalanan bir ülke açısından bakımda dolar kuru paritenin artması tüketicide olumsuz bir etki yapıp insanları psikolojik olarak defansta durup kuru, yani dolarda veya euroda kalmayı yeğliyorlardı ve alıma geçmiyorlardı. Bu olumsuz bir gelişme. Çünkü dramatik bir artış devamlı söz konusuydu. Daha sonraki olan süreçte bu edinilen tecrübeyle beraber kur yükseldiği zaman belirli noktada insanlar yükselmesini bekleyip sonra düştüğünü gördükleri için de bu üst üste de tekrarlandığı için de ara ara bir takım dalgalanma durumlarında insanlar yani doların yükseldiği anda bozdurma yolunu tercih ettiler.
Hı hı.
Bu da aslında insanların dolardan kazandıkları zaman paranı ikame edebilmeleri, bunların bir kısmını mevduatta, bir kısmını altında, bir kısmını gayrimenkulde değerlendirme noktasını oluşturdu. Bu da şu anlama geldi. Aslında anlık yükselişler hani bir afrodizyak etkisi gibi bir anda oluşturuyor. Çok devamlı kullanırsanız alışkanlık yapıp sizi vücudu daha hale noktaya getirirken bazı durumlarda olumlu gibi gözüküyordu. İşte biz o dönemlerde dolar yükseldiği zaman insanların yüksekten bozup da konut alabilme noktası olarak görüyorduk. Bir yandan da artık hesapta olmayan bir şey var. Yurt dışı satışlar. Yurt dışı satışlar açısından bakıldığında dolar yükseldiği zaman sizin konutlarınız görece olarak fiyatı düşüyor. Ve burada da alıma geçebiliyorlardı.
Hı hı.
Bu şu ana kadar ki doların yükselmesinin bize aslında olumsuz gibi gözüken olumlu yönden yansımaları. Ama bir yandan da şöyle baktığımızda eğer Türk insanında 2002 yıl öncesindeki algı, yani dolar düşmeyecek, tekrar yükselecek, tekrar tekrar yükselecek, işte bir takım işte şu rakamlara gidecek gibi noktası oluşursa bu bizim için, ekonomi için bir kabus senaryosu oluşturabilir. Bu kötü.
Yani parasını dolarda tutup gayrimenkul alacaksa biraz beklemeye geçecek.
Beklerler, evet. Tabii milletlerin 3 tane krize karşı alışkanlıkları var. Amerikalılar yoğun işsizlikten çekiniyor. Onlar için büyük bir şey o. Avrupalılar enflasyondan, onlar için büyük bir şey. Bizler içinse kur.
Bizde de kur.
Yani bizim paranoyalarımızı harekete geçiren nokta kur.
Peki kurdaki bu artış ev fiyatlarına yansıyor mu? Önümüzdeki dönemde yansıyacak mı? Yani fiyatlar artacak mı? Onu sormak istiyorum.
Kur artmaya devam ederse tabii ki yansır. Çünkü kurun artmasına paralel bir şekilde bazı bizim girdilerimizin maliyetleri artıyor. İşte bunlardan akaryakıt maliyetleri artıyor, demir maliyetleri artıyor. Bir takım farklı farklı maliyetler artıyor. Tabii ki bunlar devreye girerse artar. Ama ben yani yine kurun belirli noktada dengeli gideceğine inanıyorum. Yani Türk ekonomisinin paralel bir şekilde gideceğini düşünüyorum. Yani şu andaki yükselişler, düşüşler yine eskisi gibi yükselip tekrar düşüş noktası gideceğine inanıyorum. Yoksa çok devamlı giderse o Türk ekonomisi için yani psikolojik algılar açısından iyi bir şey olacağına inanmıyorum.
Tabii dediğiniz gibi kurdaki yükseliş, TL'nin değer kaybetmesi yabancılar açısından da olumlu baktığınızda.
Evet, evet,
Sizin de dün bir ortaklığınızın haberi vardı. Almazaya ile Orta Doğu'nun bir gayrimenkul şirketiyle bir ortaklığa gittiniz.
evet, evet,
Baktığımızda yabancılar konut almaya devam ediyor. Ocak ayında toplam satışların %31'ini yabancılar yapmış.
evet, evet, evet.
Ciddi bir oran bu.
Çok önemli.
Yabancılar gelmeye devam ediyor mu?
Ediyor. Onlar olmasa bayağı bir zor seneler olabilirdi.
Sizin öngörünüz ne?
Yani sadece iç tüketiciye bağlı olan bir şey. Özellikle büyük şehirlerde markalı konut üreticileri açısından bakıldığında çok zorlaştırabilirdi işlerimizi. Yabancıların devreye girmesiyle beraber artık Türkiye'yi keşfetmeleriyle beraber, Türkiye'nin iklimi, coğrafi, kültürel birçok farklı faktörlerin devreye girmesiyle beraber artık Türkiye'de ilgi duyuyorlar ve gayrimenkul sektörünü harekete geçiriyorlar. Aslında bir noktada biz ihracatçı gibiyiz. Hem de yaklaşık olarak satışlarımızın biz de %30'unu yabancıya yapıyoruz. Bu az bir rakam değil. Yani biz bu sene işte 600 milyona yakınlık bir ciro, 650 milyona yakın ciro hedeflerken 200 milyonu yabancıya satmayı hedefliyoruz. Yani bizim gibi bizden daha büyük firmaların beraber toplama yakın düşündüğünüzde milyarlarca dolara hitap eden satış ivmesi kazandırıyor ve hemen hemen bunun ham maddesinin %95'i 98'i de bu topraklarda üretiliyor. Aynı zamanda da o insanlar buraya geliyor, turizm geliri oluyor, buradaki ekonomiye katkı oluyor gibi çok farklı faktörler devreye giriyor. Aslında çok önemli bir kalem.
Bir de dün Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi önceki gün yaptığı açıklamada inşaatçılara ihracat desteği sağlanacak açıklaması var. Yabancıya %25 pahalı ev tarifesi uygulanabilecek. Bu nasıl bir uygulamadır ve nasıl etkileyecek?
Yani o herhalde şey, yani çift liste yapılıyor, yabancıya ayrı, yerliye ayrı gibi.
Evet.
Bu eskiden hani karikatürize edilen eski Türkiye'de yeni turistler gelmeye başladığında taksicilerden tutun da bakkaldan tutun da her türlü şeye kadar farklı, yani 5 dolar olan şey, 5 lira olan şey ona 5 dolar, öbürküne 5 euro demesi gibi olan bir nokta. Bunlar tabii yani Türkiye'nin şeyine hiç yakışmayan, hatta altın yumurtlayan çok etkiler.
Yani yabancıya olumsuz etkiler mi?
Altın yumurtlayan tavuğu kesmek gibi bir şey. Yani burada devletin bazı noktalarda yaptırımları, hatta ağır yaptırımları olması gerekiyor. Yani bu işi düzgün yapanlarla o şekilde yapıp, yani yabancıya farklı fiyat, yerliye farklı fiyat tutturabildiğine satabilme, onların mağdur olması veyahut da onları İstanbul'un çok yakın noktasında deyip de çok daha farklı noktalara getirebilme, fiyatı uygun gösterip şöyle şöyle yapabilme, birçok farklı mağduriyetin oluşması hepimizi çok derinden etkiler. Özellikle de bu işi düzgün yapmaya çalışan firmalar açısından bakarsanız.
Peki şimdi bir de baktığımızda konut ihtiyacı lüks segmentten daha ziyade orta sınıf ve düşük gelirli insanlar için konut ihtiyacı çok fazla.
Evet. Evet.
Nasıl ev sahibi olunacak?
Valla yani şimdi İstanbul'da arsa, İstanbul için konuşuyorum çünkü biz İstanbul'da firma yapan firmayız ve İstanbul bütün Türkiye'yi ilgilendirir için İstanbul'da arsa çok büyük bir problem.
Hı hı.
Arsa üretmek çok büyük bir problem. Ve dediğiniz gibi de aslında ihtiyaç piramidin geniş kısmında, yani sivri olan kısmında değil. Ama şey açısından bakıldığında, şehrin içerisinde kentsel dönüşüm açısından da bakıldığında şehrin içerisinde kalan çöküntü alanları gibi gözüken çok önemli bölgeler var ve o bölgelerde de bir tek oralarda yapılıyor ve orada da fiyatlar yüksek. Yani siz orada yapmak istediğinizde normal kesime satamazsınız. Şehrin banliyö noktalarında yapıldığınızda, şehrin giriş noktalarında oluşturduğunuzda belki orada yapabilirsiniz. Devletin de arsa üretmesi gerek. Devlet arsa üretebilse ki aslında hükümetin 10 yıllık icraatında en başarılı olduğu, her ne kadar birçok eleştirebileceğimiz noktalar olmuş olmasına rağmen 400 bin, 500 bin yakın konut üretildi ve bu segmentte ciddi anlamda konut verilebildi ve ama bu segment doymuyor. Yani çünkü çok büyük bir talep var ve ihtiyaç da var. Çünkü kentsel dönüşüm olduğunda deprem korkusuna düşünebildiğimizde insanların bakış açısını, Türkiye ekonomisinin gelişmişte olan ekonomiden gelişmiş ülke ekonomide geçiş bir makasta olmasını düşündüğümüzde bu ihtiyaç var. Konut bir numaralı ihtiyaç. Bunu da en önemli ihtiyacı sizin demin bahsettiğiniz gibi bununla ilgili bizim elimizden gelebilecek çok fazla bir şey yok. Burada devletin arazi üretmesi gerekiyor.
Yani arsa maliyetleri yüksek olduğu için özellikle şehir içindeki bölgelerde düşük fiyata konut imkanı yok.
Evet. Yapabilmek mümkün değil.
Peki hangi bölgeler önümüzdeki dönemde değerlenecek, prim yapacak veya hangi bölgelere konutlar artacak özellikle hem düşük gelir hem de orta gelir grubu için?
Şehir nereye doğru gelişme ivmesi kat ediyorsa, toplu taşıma araçları, toplu taşıma yatırımları, altyapı nereye doğru gidiyorsa aslında oraya doğru. Ama şehrin merkezleri zaten her geçen gün değeri daha da artacak yerler. Çünkü nüfus belirli noktada oralarda kümeleniyor. Yaşam orada şekilleniyor. Sosyal hayat orada şekilleniyor. Okullar, her türlü şey, hastane, her türlü şey o tarafta, parklar o tarafta. Ona göre yani şehrin merkezi her zaman değerini kazanacak. Bir yandan da tabii ki İstanbul veya büyük şehirler daha henüz değerini daha bulmamış şehirler. Yabancıların gelmesiyle beraber Türkiye her geçen gün daha da farklı bir nokta, ekonomisi güçlü, siyasal olarak güçlü bir ülke olmaya başladığında gayrimenkul sektöründe fiyatlar daha da artacak. Şu anda Londra ile Paris'te, Frankfurt'ta belirli İstanbul'un emsali olabilecek şehirlerle kıyasladığımızda hala fiyatlar çok düşük. O zaman birazcık daha konut almak daha da zorlaşacak.
Peki faizde bir düşüş bekliyor musunuz? Kredi faizde, konut kredi faizlerinde bir düşüş bekliyor musunuz?
Ben pek beklemiyorum. Yani şu anda zaten konut kredi faizleri tüketiciyi şey yapabilecek noktada. Yani birin altında.
Hı hı.
Bu çok önemli bir faktör. Bizi aslında konut kredi faiz oranının çok hızlı yükselmesi, bir anda hızlı yükselmesi şey yapıyor. Zaten düşerken yavaş yavaş düşüyor. Ama bir kriz veya bir dalgalanma ortamında hızlı bir şekilde yükseliyor. Bu tüketici üzerinde ciddi bir etki yapıyor. Yani bir engel oluşturuyor.
Hı hı.
Bu engelleri aşabilmek için yani şu anda satışların Henüz daha yeteri derece artmış olmamasının sebebi faizlerin, konut kredi faizlerinin yüksek olması ama tabii ki bir zamanlar 0.60'lara kadar inmişti. Ama biz onu beklemiyoruz. Planımızı ona göre yapmıyoruz. Yani şu anki sürece göre yapıyoruz. Yani satmamamız için bunlar sebep olduğunu biz düşünmüyoruz.
Anladım. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için.
Ben çok teşekkür ederim.
Dumankaya İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Dumankaya konuğumuzdu. Konut sektörünü, inşaat sektörünü konuştuk. Borsa İstanbul %1 primli, bankacılık hisseleri endeksinde de %1.44'lük bir artış göze çarpıyor. Dolarda gevşeme var. Dolar da 2.44'ün altında işlem görüyor. Biz gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Şimdilik hoşçakalın.